Kayseri 1. Komando Tugay Komutanlığı tarafından düzenlenen Erciyes 2023 tatbikatı nefes kesti. Nakliye uçaklarıyla bölgeye iniş yapan paraşütçü komandolar temsili düşman hedefine operasyon düzenledi. 7 ülkenin katılım sağladığı tatbikat her aşamasıyla kameralara yansıdı.
Sistemine bırakılmıştır. Mütakiben pilotun ikazı ile personel daha önceden bölgede mevzilenen Zakkum terör örgütü unsurları baskı altına alınmıştır.
Hazır. 3, 2, 1, kayıt.
Son yedek paraşütlerin alt kısmına bağladıkları içinde arka çantaları ve ilave teçhizatlarının bulunması.
O zaman helikopterle duman yeri çekiyorum. Duman yeri çekiyorum. Bak bir, bak bir.
Ekranda kamp bölgesinin kontrolünü hale getirmek ve kampın kontrolünü ele geçirmek maksadıyla bölgeye hızlı iniş tekniğiyle inen komandolara ait görüntüleri izledik. Sergide tanıtılacak beyaz renk ile kodlandırılmış kargo yükü olarak renk olup yiyecek ve su bulunmaktadır.
Nefesleri kesti.
Havadan ikmal, birliklerin ihtiyacı olan her türlü silah ve teçhizatı, ikmal malzemesi. Bugün icra edilen faaliyette atılan yüklerin tamamı 1000 fit serbest düşüşü müteakip paraşütlerini yere 3000 fit kala taşıdıkları bahane. Azerbaycan, Bahreyn personeli verilmektedir. Kurs süresi paraşütçü yetiştirmektir.